EKPSS TV'den hepinize merhabalar dostlarım. Arkadaşlar bugün TOKİ'nin engelliler için yaptığı projelere bakacağız. Engelli projelerindeki başvuru şartları nelerdir? Hangi bankalardan krediler alınabilir? Ne kadar sürede teslim edilir? Yüzde kaçı engelliye verilir TOKİ projelerinin? Bunları inceleyeceğiz hızlıca. Hepsinin hakkında bilgi sahibi olacağız. Baştan sona videoyu izlerseniz siz de engelli olup da TOKİ'den ev almak isteyen arkadaş varsa bilgi sahibi, fikir sahibi olabilir. Bu şekilde bir video olacak. Bakın TOKİ'nin sitesi burası gördüğünüz gibi. Şimdi burada şartlara bakacağız arkadaşlar. Ben şartların hepsini hazırladım. Hızlıca başlayalım. TOKİ engelli projesi ve başvuruları. Toplu Konut İdaresi'nin engelli vatandaşlarımıza ayırmış olduğu kontenjanlar üzerinden yapılmaktadır. Hayata bir adım geri başlayan engelli vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltmek ve onları ev sahibi yapmak üzere pek çok büyük şehrimizde sunulan bu hizmete aynı zamanda diğer illerde de hayata geçirilmeye başlamıştır. Buna göre TOKİ engelli projesi ve başvuru şartları kapsamında gereken koşulları sağlayan tüm engelli vatandaşlarımız TOKİ'nin sunmuş olduğu bu hizmetten rahatlıkla faydalanabilmektedir. Şimdi şartlarını tek tek inceliyoruz arkadaşlar. Bakalım. TOKİ engelli başvuru şartları 2021. TOKİ engelli başvuru şartları. Başvuru yapacak pek çok engelli vatandaşımız için diğer vatandaşlara kıyasla birçok şartı muaf ederek hazırlanmış olan şartlardır. Başvurulardan birçok engelli vatandaşımız faydalansın diye koşulları sadeleştiren TOKİ, ev almak isteyen engelli vatandaşların sadece belli başlı şartları yerine getirmesini bekler. Buna göre şartlarımız şu şekilde arkadaşlar. Şartlarımızı okuyorum. 1. TOKİ'nin açmış olduğu engelli kontenjanından ev almak isteyen engelli vatandaşların engel yüzdelerinin en az %40 olması ve bu oranı sağlık kurulu raporu ile beyan edebiliyor olması gerekir. Yani zaten engelli sayılmamız için neydi? %40 bir engel oranımız olması gerekiyordu arkadaşlar. Engelli raporunuz varsa birinci şartımızı tamamlamış oluyoruz. 2. Başvuruda bulunacak olan kişinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysak ikinci şartımızı da zaten sağlıyoruz. 3. Kişinin katılacağı projenin yer aldığı ilde en az bir senedir ikamet ediyor olması gerekiyor. Mesela ben Ankara'da yaşıyorum. Kendimden örnek veriyorum arkadaşlar. En az bir yıldır Ankara'daki projelere katılmak için en az bir yıldır Ankara'da ikamet ediyor olmam gerekiyor. Bu şekilde. Mesela sen Eskişehir'de yaşıyorsundur, Bursa'da yaşıyorsundur, Erzurum'da yaşıyorsundur, farklı bir şehirde yaşıyorsundur. Örnek olarak mesela Mersin diyelim. Mersin'de yaşıyorsun. En az bir yıldır Mersin'de ikamet ediyor olman gerekiyor. Bu şartı da tamamlamak için. 4. Kişinin daha önceden TOKİ'den hiçbir şekilde yararlanmamış, ev almamış ya da kredi kullanmamış olması gerekmektedir. Yani daha önce TOKİ projelerine başvurup da başvurunun onaylanmamış olması, yani ev almamış olman gerekiyor arkadaşlar. Bundan bahsediyor. 5.
Başvuruda bulunacak olan kişinin ne kendi üzerine ne de eşinin üzerine hiçbir şekilde gayrimenkul tapusunun bulunmaması. Herhangi bir gayrimenkul tapunuzun sizin üzerinize olmaması gerekiyor. 6. Kişinin 25 yaşını doldurmuş olması şartı da mevcut TOKİ projelerine başvuru bulunmak için. 7. Başvuruda bulunacak olan kişinin aylık hane gelirinin en fazla 6500 TL olması gerekiyor. İstanbul için bu rakam 7000 TL'dir arkadaşlar. Bu şartlar yerine getirilirse TOKİ'den başvuru yapıp ev sahibi olabiliyorsunuz. Bu şartları sağlayan tüm engelli vatandaşımız devletin kendisine özel olarak sunmuş olduğu engelli TOKİ projesinden faydalanabilir diyor arkadaşlar. Atlıyoruz. Şimdi 2021 yılında, yani bu sene TOKİ hangi illerde yapılacak, hangi illerde satışlar olacak, ev satışları olacak ona bakalım. 2021 yılında 1 Denizli, 2 Rize, 3 Karabük, 4 Zonguldak, 5 Van, 6 Niğde illerinde arkadaşlar TOKİ konut satışları yapılacak. Tekrar sayıyorum. Denizli, Rize, Karabük, Zonguldak, Van ve Niğde illerinde Toplu Konut İdaresi satışları, konut satışları yapılacak arkadaşlar. Engelli TOKİ projesi başvuruları nasıl yapılır, nereden yapılır şimdi ona bakalım. Engelli TOKİ başvurularının yapıldığı yerler genel olarak devlete ait bankalardır. Kendilerine ayrılmış olan özel engelli kontenjanı üzerinden ev satın alacak olan vatandaşlar da tıpkı diğer vatandaşlar gibi devlet bankaları üzerinden engelli TOKİ için, TOKİ projesi için başvuruda bulunabilirler arkadaşlar. Buna göre engelli TOKİ başvurusu yapılan bankalar, iki tane bankamız var arkadaşlar. Ziraat Bankası ve Halk Bankası üzerinden başvuru yapıyorsunuz TOKİ projesine katılırken. Yukarıda verilen bankalara şartları taşıyan tüm engelli vatandaşlarımız, yani saydığımız maddeleri taşıyan tüm engelli vatandaşlar başvuruda bulunabilirler. Ancak burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus, başvuru esnasında bankanın engelli vatandaşlardan satın alınacak olan evin metrekaresine göre bir teminat bedeli isteyecek olmasıdır. Bankalar tarafından istenen bu teminat bedelleri de projenin yer aldığı ile göre değişebilir. Buna göre Ankara veya İstanbul'da engelli TOKİ projesine katılacak olan vatandaşlardan başvuru bedeli olarak 10.000 liraya kadar ücret istenirken Eskişehir gibi şehirlerde ise 5.000 liraya ya da daha az rakamlar istenebilmektedir arkadaşlar. Bu şekilde bir ön başvuruda ne oluyor arkadaşlar? Teminat bedeli alınıyor. Şimdi E-Devlet üzerinden TOKİ engelli başvurusuna bakalım bir de. E-Devlet TOKİ engelli başvurusu yapmak için E-Devlet'e giriş yapıyoruz arkadaşlar.
2021 yılı ile itibariyle açıklanan iller için başvuruda bulunmak için Toplu Konut İdaresi'ni seçiyoruz E-Devlet üzerinden ve oradan başvurudan hizmetimizi kullanarak, E-Devlet hizmetini kullanarak başvurumuzu yapıyoruz. TOKİ'yi seçerek E-Devlet üzerinden başvuruda bulunuyoruz. Şimdi TOKİ kurası çıktı, ne yapmalıyım? TOKİ kurası kazanan kişilerin ilk yapması gereken durum hak kazandığı konutun peşinatını bankaya yatırması gereklidir. Peşinat yatırma işleminden sonra TOKİ daire çekilişi yapılarak hak sahibinin hangi daireyi kazandığı belirlenmektedir. Kura çekilişlerinde ismi çıkmayan kişilere para iadesi geri verilmektedir arkadaşlar. Mesela kuraya katıldınız, parayı yatırdınız. Hani bankadan parayı yatırdın, sen kuraya katıldın ama ismin çıkmadı kurada. Kurada ismin çıkmadığı zaman o parayı sana tekrar iade ediyor devlet. Bu şekilde bir sistem mevcut. Şimdi TOKİ konutları ne zaman teslim edilir? Bir de buna bakalım. TOKİ konutlarına hak kazanan kişilere teslim süreci projenin durumuna göre 15 ay ile 30 ay arasında değişkenlik gösterebilir. TOKİ konut tapusu hak kazanan kişilerin tapu borçlarının bitmesi itibarı ile teslim edilmektedir. Yani TOKİ'den başvuru yaptınız, 15 ay ile 30 ay arasında bu proje tamamlanır. Tapuya hak kazanan kişiler için tapunun borçlarını bitirdiğin andan projede tamamlandığı zaman sana dairen teslim edilecektir. Engelli TOKİ projesi kontenjanları ne kadar? Şimdi engelli TOKİ kontenjanları yapılan her toplu konut projelerinde 100 daireden en az 5 tanesi arkadaşlar engelli kişilere ayrılır. Sadece engelli vatandaşlara sunulan şartlar konusunda değil, aynı zamanda ayırmış oldukları kontenjanlarla da engelli vatandaşların mağdur olmalarını engellemektedir TOKİ. Ancak eğer TOKİ'nin ayırmış olduğu %5'lik kontenjanın üzerinde bir başvuru alınırsa böyle bir durumda İşkur kurası ile konutlar satılır. Bu sebepten ötürü bulunan ildeki TOKİ projeleri araştırılmalı ve açılan engelli TOKİ kontenjanından rahatlıkla faydalanmak için mümkün olan en kısa sürede bankalara başvuruda yapılması gerekmektedir arkadaşlar. TOKİ engelli indirimleri ne kadar? Bir de buna bakalım. TOKİ engelli hakları ve indirim oranları kapsamında kura çekiminde hak sahibi olan engelli vatandaşlara yönelik bir ayrıcalıklı indirim durumu maalesef bulunmaz. Fakat yapılan bazı dönemsel indirimlerde engelli vatandaşlar da faydalanabilmektedir. Buna göre TOKİ belirli dönemlerde erken ödeme yapan kişilere %18 ile %20 arasında ciddi oranda bir indirim uygulamaktadır arkadaşlar. TOKİ normal şartlar altında konut fiyatlarının %10'unu peşin alıp konut ücretini de 240 aya bölerek vadelendirir. Buna göre eğer satın alınmak istenen evin değeri 250 bin lira ise peşinat olarak kişiden ne kadar alınır? %10'u ne yapar arkadaşlar? 250'nin %10'u 25 bin lira nakit para alınır. Geriye kalan 225 bin lirayı da 240 aya bölerek ne yapar? Taksitlendirir. Bunun da ortalama taksit tutarı yaklaşık 1750 lira gibi bir rakam yapmaktadır.
TOKİ engelli ücretleri, başvuru ücretleri ne kadar arkadaşlar? Son olarak da buna bakalım. TOKİ engelli başvurusu yapacak olan vatandaşlarına ek bir indirim uygulamayıp başvuru ücretlerinde diğer vatandaşlardan aldığı gibi almaktadır. Buna göre satın alınacak olan daireye göre TOKİ başvuru ücreti de değişir. Eğer kişi 2+1 daire satın alacaksa başvuru ücreti olarak 500 lira. Eğer 3+1 daire alacaksa başvuru ücreti de arkadaşlar 1000 liradır bunun. Ayrıca başvuru bedeli alarak alınan bu ücretler kişiden nakit olarak başvuru esnasında alınmaktadır. TOKİ'den daire şartları arkadaşlar 2021 yılı için bu şekilde baştan sona incelemiş olduk tüm detaylarıyla. Siz de TOKİ'den başvuru yapacaksanız bu sene açılacak illeri de gösterdim. Videoyu tekrar geriye alarak izleyip oradan tekrar şartlarına bakıp hangi illerde açılacağına ve tüm detaylarına ulaşabilirsiniz. Kanalımızdan da diğer videolarımıza, oynatma listeleri kısmından da bütün oynatma listelerimize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.